Sayın Bakan, değerli bakanlığın bürokratları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önemli bir bakanlığın bütçesini konuşuyoruz ve gerçekten aslında e, burada oturması gereken, bu bütçeye söz söylemesi gereken toplumun en yoksulları var, e, ötekileştirilenleri var, engelliler, kadınlar, mülteciler ve e, aslında toplumsal anlamda e, bütçeden yeterince pay alamayanların burada olması ve gerçekten onların temsilcilerinin bu komisyona gelip bu e, bütçeye de söz söylemeleri gerekirdi. Şimdi zaman sınırlı ama birkaç şeyi e, dile getirmek istiyorum. Birincisi, e, mevcut A K P politikaları nedeniyle özellikle Kürt illerindeki geri kalmışlığa dikkatinizi çekmek istiyorum değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye'de işsizlik çok derin, istihdam sorunu çok gelişmiş ama bölge illerine baktığımız zaman e, ciddi bir şekilde bölge illerinin işsizlikte başı çektiğini, gayri safi yurt içi hasılada son sıralarda yer aldıklarını görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bakın bir istatistik, il düzeyinde kişi başına gayri safi yurt içi e, hasıla hesaplamalarında on altı bin yüz doksan dört lirayla Urfa, on altı bin altmış sekiz lirayla Van, on beş bin yüz yirmi bir lirayla Ağrı son üç sırada yer alıyor. Arkasından neresi geliyor? Vekili olduğum Muş, Bitlis, Hakkari, Mardin, Batman, Şırnak, Siirt illeri değerli arkadaşlar. Şimdi elimizde sosyoekonomik e, gelişmişlik sıralaması var Kalkınma Ajansı'nın. Ben size son on altı ili söyleyeyim değerli arkadaşlar. Son on altı il Adıyaman'dan başlıyor, Şırnak'la bitiyor. Adıyaman, Ardahan, Diyarbakır, Kars, Iğdır, Bingöl, Batman, Şanlıurfa, Mardin, Siirt, Bitlis, Van, Hakkari, Muş, Ağrı, Şırnak. Son on altı ilin de Kürt ili olması tesadüf müdür değerli arkadaşlar? Bunların hepsinin Bunların hepsinin kademe olarak yer aldıkları yerler altıncı altıncı kademede yer alıyorlar. Şimdi bağırarak haksızlığınızı bastıramazsınız değerli arkadaşlar. Bakın, iktidara geldiniz, yolsuzluğu bitireceğiz dediniz, yoksulluğu bitireceğiz dediniz. Ama bugün ne yapıyorsunuz? Bugün A K P iktidarı yoksulluğu yönetiyor.
Evet.
Yoksulluğu, yoksulluğu içerdiniz, yoksulluğu,
Sayın Atik. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
yoksulluğu, Sayın Başkan,
Sayın Atik bir saniye. E, ifade ettiğiniz Kürt illeri diye bir ifadeyi kabul etmek mümkün değil. Bu konuda ya
Kürtlerin yoğun yaşadığı yere Kürt ili diyoruz.
efendim Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türkiye'nin tüm coğrafi bölgelerindeki illerimiz hepsi de Türk illeridir.
Kürtler yoğunluklu yaşıyor efendim. Ne diyeceğiz? Sayın Başkan, e, siz bakın bir şey vardır.
Gelip gelip nüanslara takılıp, bakın nüanslara takılıp esası kaçırıyorsunuz.
Böyle bir, böyle bir ifadeyi kabul etmiyorum.
Ben bir şey söylüyorum. Kürtlerin yoğun yaşadığı yerler, geri kalmış yerler, istihdamı az olan yerler, işsizlik oranları yüksek olan iller. Bunu düşüneceğinize, buna yoğunlaşacağınıza yok Kürt ili mi denilir, yok Kürt ili denmez mi? Bunu tartışıyorsunuz. Bu abesla iştigaldir, kabul edilebilecek bir tutumla değil. Şimdi değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, bakın üç bin altı yüz ek gösterge, yıllarca devlet memurluğu yapmış biriyim, on dokuz yıl kamuda çalıştım. üç bin altı yüz ek göstergeyi bütün kamu emekçileri dört gözle bekliyorlar. Ne zaman çıkaracaksınız? Ee, kreş sorunu, iş yerinde çalışan kadınların, çocuklu kadınların kreş sorununu ne zaman çözeceksiniz? E Y T'lilerin sorunlarını ne zaman çözeceksiniz?
Evet, süreniz bitmek üzere.
Ve ek yaparsanız Sayın Başkan, engellendiği için ek yaparsanız sevinirim.
Lütfen konuşmanızı tamamlayın.
Ve en önemlisi İstanbul Sözleşmesi'nin etkin uygulanması için bu bütçede nasıl bir önlem aldınız, nasıl bir kaynak ayırdınız, bunu açıklayacak mısınız?
Ek yapamayacağım. Lütfen tamamlayın.
Ve en önemlisi Sayın Bakan, tamamlıyorum Sayın Başkan, henüz sürem de var dokuz saniye.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun, buyurun, buyurun.
En önemlisi İlim olan Muş'un Varto ilçesinde sırf H D P'li oldukları için yeşil kartları, yaşlılık aylıkları ve bakım aylığı kesilenleri niye kestiniz? Size soru önergesi de yönelttim yirmi sekiz Eylül'de Sayın Bakan ama hala cevabını alamadım.
Teşekkür ediyorum.
Büyük bir mağduriyet var.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu bir ayrımcı uygulamadır. Anayasal hak ihlalidir. Bunun kabul edilemediğini, kabul edilemez olduğunu ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Kamer.